20 Ocak Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Bosna, Ukrayna, Gürcistan üçgeni. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki Ukrayna merkezli küresel güç mücadelesi etkileri bakımından en çok Almanya ve Türkiye'yi ilgilendiriyor. Her iki ülke hem NATO üyeliği ve sorumluluğu nedeniyle Amerika'nın tarafında ama hem de Rusya ile iyi işbirliği içinde. Almanya'nın Rusya ile Kuzey Akım 2 projesi ve Türkiye'nin Rusya ile S-400 anlaşması Amerika'yı en rahatsız eden iki konudur. Amerika, Ukrayna üzerinden Rusya karşıtlığını yükseltirken bir yandan da Türkiye ile Almanya'nın Rusya ile olan ilişkilerini sabote edebilmeyi hedefliyor. Berlin ve Ankara'da süreci idare etmeye çalışıyor. Ancak Erdoğan'ın son mesajları Ankara'nın bu süreçte idare etme politikasını Washington lehine kaydırma eğilimi içinde olduğuna işaret ediyor. Arnavutluk ziyareti sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan'ın Rusya karşıtı mesajları dikkat çekiciydi. 1. Erdoğan öncelikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edemeyeceğini, çünkü Ukrayna'nın güçlü bir devlet olduğunu belirtti ve Rusya'ya kendi durumunu gözden geçirmesini önerdi. Oysa Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceği gibi bir iddia tamamen Amerika ürünü bir istihbarat savaşıdır. Ve Amerika bu senaryoyu işleyerek Ukrayna'ya askeri desteğine gerekçe üretmektedir. CIA'nin Ukrayna'nın doğusunda paramiliter eğitimlere başladığı, İngiltere'nin Ukrayna'ya tanksavar gönderdiği, Kanada'nın bile özel harekatçı sevk ettiği düşünülürse iddianın hedefi daha iyi anlaşılır. 2. Rusya'yı uyaran Erdoğan, ben bir yerin topraklarını işgal edeyim, alayım mantığıyla bu işler yürümez. Ukrayna'da ne yaptı Rusya? Kırım'a çöktü, dedi. 3. Erdoğan ayrıca Rusya'nın Suriye'deki üslerinden de rahatsızlığını açıkladı. 4. Rusya oradan çekilmiyor diyen Erdoğan, şu anda Rusya Suriye'ye desteği çekmiş olsa Esed'in ayakta duracak hali yok, dedi. Bu açıklamaların Ankara-Moskova ilişkilerine gölge düşürecek nitelikte olduğu açık. Peki Erdoğan neden bu tavrı gösterdi? Onun yanıtını da Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ile yaptığı ortak basın toplantısında verdi Erdoğan. Özetle Balkanlarda NATO görevine hazırız, dedi. Türkiye'nin Balkan ülkeleriyle yakın ilişkiler kurduğu, Avrupa Birliği'nin ve NATO'nun Türkiye'ye ihtiyaç duyduğu şeklindeki bir yorum kendisine sorulunca Erdoğan şu yanıtı verdi. NATO ile ilgili atılacak adımlarda her zaman bizler üzerimize düşen görevi bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Balkanların barışı, huzuru için üzerimize düşeni bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Balkanlardaki yeni kriz ayrıca tüm boyutlarıyla incelenmeyi gerektiriyor. Ancak bugünkü güç mücadelesi içinde Doğu Avrupa'daki Amerika-Rusya çarpışmasından tamamen ayırarak değerlendirmek kesinlikle mümkün değil. Çünkü Amerika, Bosna Hersek, Ukrayna ve Gürcistan üçlüsünü NATO'ya üye yaparak Balkanlar, Doğu Avrupa, Kafkaslar üçgeninde Rusya karşıtı bir etki alanı yaratmaya çalışıyor. Bu gelişmeler aynı zamanda NATO üyeliğinin görünenden daha derin anlamlar içerdiğinin de göstergesidir. Amerika'nın tüm tehditlerine, ambargolarına, yaptırımlarına, teröre desteğine ve hatta darbelerine rağmen 70 yıldır NATO üyeliğinin Türkiye'de savunulabilmesi NATO'culuk fikrinin yerleşikliğindendir. NATO askeri bir ittifak olmaktan başka aynı zamanda siyasi bir organdır. Amerika'nın siyasi hedeflerini müttefiklerine kabul ettirmesinde başarılıdır. Amerika, NATO'yu dün Gladio tipi gizli yapılanmalar ve antikomünizm üzerinden müttefiklerini denetim altında tutmanın aracı olarak kullanıyordu. Bugün de kendi geri çekilmesini yavaşlatmak için elverişli düşmanlar yaratarak aynı safta tutmanın aracı olarak değerlendiriyor. Başta belirttiğimiz Almanya ve Türkiye örneği bu nedenle önemli. Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ın sözleri durumu özetliyor. Türkiye, batıya çapalanmış şekilde kalmalı. Bazı kritik meselelerde Amerika ile aynı safta olması sağlanmalı. İşte Amerika'nın bu hedefi gerçekleştirebilme aygıtı NATO'dur. NATO üyeliği, Balkanlar, Doğu Avrupa, Kafkaslar üçgeninde Türkiye'yi Amerika ile aynı safta yer almaya ve Rusya ile karşı karşıya getirmeye zorlamaktadır.